Merhaba arkadaşlar, bugün Gaziantep'te bir Arap e, lokantaya geldik. E, burada ilk önce size bir mekanı gösterelim.
سوريا يلا نعمرها.
E, Arapların e, yemek yeme, yerde yemeği seviyorlar sanırım. E, bir bakabilirsin, böyle yerde oturup böyle ailecek yemek yiyorlar. E, iki aile olunca e, buradan ortadan e, böyle kapatıyorlar. Bu şekilde böyle komple kapatıyorlar ve iki aile olarak e, komple yemek yiyebiliyorlar. Ve biz şu an burada bir mandi, tavuk mandi yemeği yiyeceğiz. Yiyeceğiz. E, yemeğin adı mandi olarak geçiyor. E, bir bakın içinde mesela biz etli var, tavuklu var, çeşitli e, etlerden oluşuyor. E, biz tavuktan istedik. Deneyeceğiz şimdi. E, Gökhan arkadaşımla birlikte deneyeceğiz. E, ben daha önce yediğim için tadını biliyorum. Bakalım Gökhan beğenecek mi? Şu an e, bir tadına bakmak istiyorum tekrar. İçinde neler var göstereyim tekrar isterseniz. Bir kaju var. E, bunu yağda kavuruyorlar. Bu kişmiş mi? Uzun. Bu ince dedim ben. Uzun var. E, pilav olarak bakarsan böyle sade bir pilav. Karabiber var sanırım içinde. Ve tavuk var böyle. Kalçalı tavuk, but gibi. Bir bakalım tadına bakalım. Ee, bir kaşık biraz tavuk aldım. Biraz döktüm. Hmm. Gerçekten güzel. Ben sevdim. Bakalım şimdi Gökhan arkadaşım beğenecek mi?
Bu ne işe yarıyor? Şey.
Bu da bir sos.
Nasıl bir sos? Soğuk mu?
Soğuk bir sos. Sen nasıl buldun?
Güzel. Acayip iyi. Aynen.
Gerçekten beğendin mi?
Çok beğendim.
Yani bir Türk olarak genelde böyle e, yabancı mutfağa e, kapalılar. Sen nasıl buldun? Yiyebilir misin?
Yo yo. Yenir bu ya. Hatta güzel yenir yani. Bu gider. Bu satar.
İyi, afiyet olsun.
Bu satar.